Botançayı Beğendik Köprüsü açılış töreninde konuşan Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, kuklalarla değil kuklacılarla muhatap olduğumuz bir döneme girdik. Hedeflerimize ulaşana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Ayasofya'nın yeniden camiye döndürülmesi meselesi bu kararlılığın sonucudur dedi. Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesiyle ilgili yaptıkları araştırmaya göre kamuoyunun yüzde kırk dört oranında bunu gündem değiştirme hamlesi olarak gördüğünü belirten Metropol Araştırma Şirketi kurucusu Özer Sancar, asıl olan geçim sıkıntısı ve işsizlik sorununun çözülmesidir. Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesinden siyasal bir sonuç beklemek beyhudedir değerlendirmesini yaptı. Muhalefet liderlerinin Erdoğan'ın geçmiş ve bugünkü Ayasofya kararlarını olumladığını söyleyen Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen, sosyal medyada camiye davet bekleyen bir muhalefet gerçeği var. Sonuçta muhalefetin rotasını da belirleyebilen bir iktidar varsa değişime nereden başlamalı diye sordu. H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu da iktidarı halkı dinden soğutmakla suçladı. Deva Partisi'nin en genç kurucusu Deniz Karakullukçu, Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılmasıyla ilgili manevi duyarlılıkları istismar edip oya çevirmeye yönelik çıkarcı bir hamle değerlendirmesinde bulundu ve iktidarın korku içinde gerçekleştirdiği bu beyhude hareketi tepki çekerim endişesiyle rasyonalize ederek bu ayıbın meşruiyet kazanmasına destek olmayacağım dedi. Amerika Birleşik Devletleri İngiltere ikilisinin Erdoğan'ı Libya'daki taşeron güç olarak kullandıklarını düşündüğünü söyleyen Rusya uzmanı Kerim Has, Kronos Haber'den Alin Ozinyan'ın yaptığı röportajda Libya'daki Türkiye varlığının ileride ülkeyi uzun bir suç faturasıyla muhatap kılabilecek bir pozisyona sürüklediğini, Erdoğan ve ailesinin savaştan ciddi paralar kazandıklarını ileri sürdü. Türkiye'de koronavirüs nedeniyle yirmi bir kişinin daha hayatını kaybettiğini, bin on altı yeni vaka tespit edildiğini açıklayan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın paylaştığı verilere göre toplam ölü sayısı beş bin üç yüz kırk dörde, vaka sayısı da iki yüz on bir bin dokuz yüz seksen bire yükseldi. Daha önce on üç Temmuz'da Dersim'de dağ keçilerinin avlanması için yapılacağı duyurulan ihale iptal edildi. Yörede kutsal kabul edilen keçilerin avlanmaması için ihaleye tepki gösterilmişti.